Test Atölyesi YouTube kanalımızın yirmi bir günlük kelime kampının beşinci gününe hoş geldiniz. Day five, beşinci gün. Hemen başlıyorum. Artık biliyorsunuz ritüeli falan geçiyorum yani. Merhaba, hoş geldiniz, nasılsınız? Detect, tespit etmek. Detective buradan gelmiyor mu? Detective, Detective Gadget yok muydu çocukluğumuzda? Ben kırk dört yaşındayım, hatırlıyorum. Her yerinden bir şeyler falan çıkıyordu. To detect fiili, dedektör buradan geliyor bakın. Nerelere nerelere giderseniz suffix, prefix çalışması yaparsanız arkadaşlar. Biz burada fiil hali olan şeyini kullandık, halini kullandık kelimenin, detect fiili. Researchers have detected high levels of carbon in the air in most big cities. Araştırmacılar tespit etti yüksek miktarlarda karbon havada, nerede? In most big cities. Çoğu büyük şehirde. Deter somebody from doing something. Birinci günde, ikinci günde söylemiştim. Bazı fiiller kendilerinden sonra belli iskelet, belli yol haritası isterler. Değil mi? Mesela accuse somebody of doing something'i gördünüz birinci gün. İkinci gün ban somebody from doing something'i gördünüz. Şimdi de deter somebody from doing something. Yani birinin bir şey yapmasını engellemek ya da birini bir şey yapmaktan alıkoymak, caydırmaktır aslında deter. Çok kullanılır işte güvenlikli ortamlarda. Şimdi zaten key sentence geliyor bakın. Security cameras deter burglars from breaking into shops and houses. Güvenlik kameraları caydırır diyor burglars, hırsızları. Ne yapmaktan caydırır? Break into, zorla girmek zaten. From breaking into shops and houses. Dükkanlara ya da evlere sinsice girmekten alıkoyar ya da caydırır bu konuda onları güvenlik kameraları. Geldik üçüncü kelimemize, detrimental. Harmful'u daha çok duymuşsunuzdur sanıyorum. Detrimental'ı işte sınavlara gidiyorken böyle TOEFL, I E L T S çalışayım, e, Proficiency'ye gireyim, Y D S'ye gireyim, YÖKDİL'e gireyim, E Y D S'ye gireyim diyorsanız da çok karşınıza çıkar. Zararlı demek, harmful. Bakalım. Smoking is known to have many detrimental effects on health. Sigara içmek diyor, bilinir sahip olduğu birçok olumsuz ya da zararlı etkiye sağlık üzerinde. Develop. Kesin kesin duymuşsunuzdur kaç defa hem de. Fiildir. Gelişmek, geliştirmek. Geçişli de kullanabilirsiniz yani nesne alan. Geçişsiz halini de kullanabilirsiniz yani gelişmek anlamında nesnesiz. Bakalım. We have developed a new tool to calculate the amount of oxygen in the air. Biz diyor geliştirdik yeni bir alet hesaplamak için miktarını diyor oksijenin havanın içindeki. Burada da bir e, ürün geliştirmek anlamında kullanılmış. Developing countries çok duyarsınız, gelişmekte olan ülkeler. Developed countries çok duyarsınız, gelişmiş ülkeler.
Die of ya da die from something. Bir şeyden dolayı ölmek. İki, iki preposition da gelebilir. Yani ikisi <laughs> aynı anda değil. Die of slash from something. Bakalım. Thousands of children in Africa still die of malaria due to lack of health service. Ya da services. Bakalım. Binlerce çocuk Afrika'da hala ölmektedir diyor sıtmadan, neysizlik yüzünden. Bakın, due to lack of, sağlık hizmeti eksikliği ya da yokluğu yüzünden. Geldik die out. Die out. Türlerle alakalı, yok oluşlarla alakalı bir şeyler okuduysanız gözünüze çarpar. Vanish, go extinct deyince bazılarınızın suratında gülümseme çıkar. Çünkü die out'tan çok türlerin yok olmasında en çok kullanılan kelime ya da duyulan kelime go extinct, become extinct'tir. Zaten onu biliyorsunuzu varsaydığımız için biz burada die out yeni bir şey koyalım önünüze dedik. Die out yok olmak arkadaşlar. Türün yok olması genelde. İşte kediler, pandalar, filler, ejderhalar falan. Yani bakalım key sentence. Many plant and animal species will die out if we keep polluting the environment at this pace diyerek bir yine e, acı ama gerçek bir şey söylemişiz. Birçok bitki ve hayvan türü will die out, yok olacaktır. If, eğer we keep polluting, devam edersek kirletmeye çevreyi, at this pace, pace güzel bir kelime. Bu hızda devam edersek. Belki de iki yüz on birinci kelime olarak koy-, koyabilirsiniz bunu. Diligently. Diligently o kadar güzel bir kelime ama o kadar da kısıtlı bir kullanımı var ki çok kolay edinmesi. Çünkü diligently hırslıca demek, sıkıca demek. O yüzden de çalışmak işte. Study, work ve make effort arkadaşlar. Ya da işte araştırma falan filan. Nerede böyle çabalı bir şey varsa küt diye yanına diligently'yi koyun mesela sınavların speaking bölümlerinde essay yazıyorken vesaire çok işinize yarar. Mesela demişiz ki I am sure she will succeed because she has been working diligently recently. Eminim diyor başarılı olacaktır. Bir kadın için konuşuyoruz. Çünkü diyor she has been working diligently recently. Çalışa geliyor diyor sıkıca son zamanlarda. Disturb, rahatsız etmek. Otellerde yazılır şöyle. Do not disturb diye kapıyı asarsınız. Rahatsız etmeyin. Şşş. Bakalım fiil hali. I cannot concentrate on the article as the noise from the neighbors is distributing me, disturbing me a lot. Demişim ki konsantre olamıyorum makaleye çünkü the noise, yani gürültü diyor, from the neighbors, komşulardan gelen gürültü is disturbing me a lot. Beni çok rahatsız ediyor. Pıt pıt çıt çıt Bir şeyler geliyor işte. Downside. Aslında kelimenin kendisine baktığınızda da çıkabiliyor. Çünkü down aşağıya doğru bir hareket gösterir ya. Side de bir şeyin kenarı, yanı demek. Downside da dezavantaj demek arkadaşlar. Drawback, disadvantage en bilinen eş anlamlısıyla. İsimdir tabii ki. Bakalım ne demişiz? The downside of living in Istanbul, oh aman yarabbim, is the never ending traffic problem. Bence aklımızda çok rahat kalabilecek bir kelime oldu böylece. Çünkü dedik ki e, dezavantajı İstanbul'da yaşamanın is neymiş? The never ending traffic problem. Asla sonu gelmeyen trafik problemi. Ve beşinci günün son kelimesi arkadaşlar. Dramatically. Dramatically, dram gördüğünüz gibi dram kelimesi var içinde ama bu acıklı demek değil. Gözle görülür biçimde demek. Artışlardan, büyümelerden, azalışlardan, küçülmelerden bahsedersiniz. Mesela bir şeydeki artma ya da işte azalma ya da büyüme ya da küçülme böyle gözlerinizi böyle benimkisi gibi yaptırıyorsa diyorsunuz ki vay be, dramatically artıyor bir şeyler, dramatically azalıyor, dramatically işte düştü, kalktı vesaire. Bakalım ne demişiz? Thailand's economic power has risen dramatically in recent years thanks to its rubber import. Tayland'ın ekonomik gücü has risen, artmış, dramatically, gözle görülür şekilde, göze çarpar şekilde artmış son yıllarda. Thanks to bir şey sayesinde, iyi bir şey geliyor demek ki. Its, onun rubber ithalatı. Şey, e, evet ithalatı. Evet, rubber, kauçuk ithalatı. Aslında bir dakika, bunu ithalat demeyelim. Silebilir miyiz? İhracatı, ithalatı değil, değil mi? Buraya da ithalat yazdım, çaktırmayın. Şu anda düzeltiyoruz bunu. O import değil, export olacak. Görüşmek üzere altıncı günde. Bay bay.